Mali krizden bir türlü çıkamayan Yunanistan'da işsizlik oranı yükselişini sürdürüyor. Geçen yılın son çeyreğinde aktif nüfusun yüzde yirmi altı virgül birini etkileyen oran iki bin on beşin ilk üç ayında yüzde yirmi altı virgül altıya ulaştı. İstatistik Enstitüsü'nden gelen verilerde göze çarpan diğer bir konuda iş bulma kurumuna kayıtlı bir virgül yirmi yedi milyon kişiden yüzde yetmiş birinin en az bir yıldır iş bulamaması. Geçen sene ekonomisi zayıf da olsa canlanan Yunanistan yüzde sıfır virgül yedilik bir büyüme kaydetmişti. Son altı yıldaysa gayri safi yurt içi hasıla dörtte bir oranında küçüldü.
Δυστυχώς, είμαστε μια χώρα χωρίς μέλλον.
Maalesef istikbali olmayan bir ülkeyiz.
Όση καλή πρόθεση να έχουν οι σημερινοί, που θα τους απέλυζα καλή πρόθεση, δεν έχουν τη δυνατότητα πλέον να κάνουν κάτι για σας, για μένα, για τα παιδιά μας.
Şu andaki hükümetin iyi niyetli olmasının bir önemi yok. Ayrıca benim ya da gençler için bir şeyler yapmaları konusunda da artık ellerine fırsat geçmiyor. Yunanistan'la kreditörleri arasında süren zorlu pazarlıklarda mali alandaki görüş ayrılıkları devam ediyor. Ayrıca Başbakan Alexis Tsipras alacaklılar tarafından karşı çıkılan toplu sözleşmeler konusunu yeniden açmak istiyor. Hatta bu yönde bir yasa tasarısının parlamentoya sunulması söz konusu.
Ja, ich denke, die Ängste vor einem Griechen aus der Eurozone schwinden.
Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkacağına dönük korkular azalıyor.
Wir haben zwar noch keinen Kompromiss und im Augenblick die Verhandlungen auch sicherlich nicht so, dass man Hurra schreien müsste, aber es gibt das ganz klare Ziel der europäischen Partner, die Griechen in der Eurozone zu halten.
Hala bir anlaşmaya varılmadı ama Avrupalı ortakların ülkeyi Euro bölgesinde tutmayı hedefledikleri ortada. Yunanistan'ın bölgeden çıkışının doğuracağı sonuçlara katlanmak istemiyorlar.
Man möchte nicht die Konsequenzen eines Austritts der Griechen aus der Eurozone tragen.
Bu da piyasaları sevindiriyor. Yine de bu sadece kısa vadede geçerli.
Und das freut die Börse. Allerdings nur kurzfristig.
Uzun vadede ise ülkenin bölgeden çıkmaması hiçbir şeyi kazandırmayacak.
Längerfristig haben wir mit der Verbleib der Griechen in der Eurozone nichts, aber keins gewonnen.
Görüş ayrılıklarına rağmen özellikle Atina borsasında iyimser bir hava esiyor. Günü yüzde sekiz virgül ikilik bir artışla kapayan borsa, ülkenin iki bin on altı Mart'ına kadar mali yardımları almaya devam edeceğine inanıyor.